Merhaba, ben Fatih Değirmenci. Bugün size babamın efsanevi sebzeli yumurtasını yapacağım. Eminim ki onun kadar iyi olmayacak ama en iyi şekilde size sunacağım. Babamdan ilk yediğim yemek e, melemendim. Soğanlı mı soğansız mı dediğimde onlar köylerde soğanlı yaparlarmış. Soğanlı daha çok severmiş. iki bin sekiz yıllarında babamın esnaf lokantası vardı ve ben hep giderdim. Bugünkü meslek tutkumun en büyük sebebi de babamdır. İlk babama makarna yaptım ve beğendi, lezzetli buldu. Ve ben de daha sonra bu mesleğe başlayacağım dedim. İnsanlara karşı hoşgörülü, insanlara karşı güler yüzlü. Ben de her zaman babamdan bunu gördüm. Bu yumurtada beni etkileyen şey fasulye. Baba dedim, neden bu fasulye? Sebzeli yumurta her zaman sağlıklıdır dedi. Ben burada babamdan esinlendiğim sebzeli fasulyeli omlet yaptım. Buradan hem babamın hem de bütün babaların babalar gününü kutlarım.